Selamünaleyküm. Bugün de bitkilerimize bir güzellik yapalım. Evimizdeki malzemelerden doğal böcek ilacı yapalım. Bitkilerimizde yeşil küçük böcekler, bazen de siyah olabiliyor. Bunun için 2 litre suya litre başı bir kaşık karbonat koyun. Bunu iyice eriteceğiz. Bu kabımız 2 çorba kaşığı tam. 1 litreye 2 çorba kaşığı sirke. Böyle bir kabımız da olur. İkisi de olur. Şimdi Arap sabunu. Yine 2 çorba kaşığı 1 litreye. Ve karbonatımızı iyice eritip bunları dolduracağım. Devam ederiz. Arkadaşlar, bitkilerimizde şu küçük böceklerden oluşmaya başladı yine. Bu gül fidemizi de size göstermek için bunu seçtim örnek. Şu gördüğünüz kahverengiler böcekler. Yağmurdan sonra bunlar oluyor. Kahverengi gibi olanlar böcek. Yağmurdan sonra oluşuyor bunlar. Şimdi ben hazırladığımız doğal ilacı sıkacağım. Yarın size tekrar göstereceğim. Tekrar selamünaleyküm değerli izleyenler. Gördüğünüz üzere devam ediyoruz. Böcekler yok. Tekrar olmayacak diye bir şey yok ama biz sürekli bakıyoruz. Gördükçe tekrar yapıyoruz ilacımızdan. Balkon bitkilerimize de rahatlıkla kullanabiliriz bu ilacı. Allah'a emanet olun. Afiyet olun inşallah.